Lan oğlum ne yapıyorsun? Sen amına koyayım, hadi annemden al be. Sena tamam. Oğlum almayacağım mı annemden? Sen ha dur, videoyu durdurur musun? Hoş geldin Ender. Ya ne kreatör logosuymuş. Allah Allah ya mutsuzuz. Sen anlar mısın sanki ya öyle işlerden ha? Yaptım ya ben. Ne yaptın? Moti yan hesabın varsa yapsana be. Nasıl yan hesabın yok mu la aga? Yan hesabınızla yapmanız lazım. 10 dakikada 20 tane logo da varım. He. Hoş geldin Pampan. Aleykümselam. Moti la yan hesabın yok mu aga? Almadığın bir hesap. Var, onları yaptım. Ya. Hayır ya, ne alaka mık?
Mal mısın?
Sen linki at alayım. Ne? Sen de almadın mı? Kanka gönderime bakmadın mı? Gönderimde var link. Hem önemli yani bu kreatör şeyi. Bak bu. Hı. Kimse de bakmadı ya. Aynı hesaptan 10 kere 80 waffle aldım. Harbi mi lan? Ha. O 80 waffle alınca da sayılıyor mu? Şimdi siteye girsem bir sorun olur mu lan? Kreatör sitesine girsem bir sorun olur mu aga? Supercell belki paylaşmak falan istemez. Hoş geldin Ruruş Xrel. Ne yapalım destek için? Kanka bu Cici kutusunu falan almadığın bir hesabın var mı? Cici kutusuyla profili. Hadi Yüksel hoş geldin kanka. Aleykümselam Beyit. Almadığın bir hesap var mı ödülleri? Aleykümselam Biyom hoş geldin. Aldın mı? 10 hesap var oha. Yan hesap var herhalde. Kanka o linkten gidip alsanız olur mu? Da gel be. Niye? Ne alakası ne?
Yardım etmeyeceğim.
Edeceğim.
İlk bir sorulara bakmam gerek abi.
Senacığım bir şuna gir ha.
Abi bir dur.
Her başka link basınca 80 floru var mı? <laughs> Aga bak. He, ben ana hesaptan da almadım.
Online sınıf
Kanka bak, benim gönderindeki linke gidip alsana bak. Şuradan gidelim bak, linke tıklasan da oluyor zaten. Burada direkt seni Supercell Store'a yönlendiriyor. Hatta bakan ben aldığımdan tabii şey yapmaz da. Harbi lan kendimden gitsem verir mi 80 waffle? Ah, bu ne? Harbi verdi oğlum, ben bunları nereye alacağım şimdi? Ama cici kutusu vermiyor tabii.
Lan bu ne bu?
Benim sana aldım mı aldım. Seni düşünmedim aga. Her başka linke basınca veriyor. Sayılıyor mu bu şu an aldığım? Bir saat arayla. Ha. Modi bu şu an aldığım benim siteye sayılıyor mu? Sayılıyordur of inşallah. Ark siteye atıyor mu? Biz mi atıyoruz? Arkadaş vallahi bu hesabı eklemiyorum da bu yan hesabımı eklerim istersen. Reis bizim klana gelsene adı Prime Prox, gelirsen sevinirim. Kanka bilmiyorum da sen de bana yardımcı olursan çok sevinirim ya. Klana gelebilirim. Bu mu? Yo, bu da 45 bin istiyor. Calm Glad. Kanka aga yardımcı olursan valla çok sevinirim. Bir de eklerim de. Gençler like atarsanız da çok sevinirim. Prox Bengil'im. Ya beyler yani yardım edersen şu Moti siteye girsen bir şey olur mu lan? Landi de almış şey ipini, evet. Ok duruşun okey. Ben seni eklesem. Ya kanka bak yardımcı ol. Ben eklerim yani her türlü. ID karışık biraz işte. Lan Moti. Moti nereye gittin la? Düşüyorum kupayı. Tamam girem. Prox kanka almadın bir yeni hesabın var mı? Bu linkten gidip almadığın bir yeni hesabın var mı? Ya varsa ondan alırsan gerçekten çok sevinirim yani onun için. Banpan senin var mı? Bu linke basıp almadığın bir hesabın.
Kanka ID sabitlemeye gerek yok. Benim derdim şu an şey. Şu linki dağıtabilmek. Eğer 100 kişi alırsa kreatör simgesi alabileceğim. Benim var, alıyorum. Kanka alırsan çok sevinirim bak. Benim linkten git sadece. Bantan kanka, anlamıyor musun? Sen sabitle, alacağım söz. Ama abi şu an amacım ID değil benim. Millet gelip de ID'ye bakmasın. Sabitlerdim de. Şu an amacım ID değil işte. Aa. Yardım etmek istiyorsan et yani. Ya kanka bu şey. Benim son gönderimden eğer bu şey cici kutusu falan ya da waffle almadıysan bu benim gönderimden gidip alırsan vallahi çok yani çok sevinirim. Çünkü bayağı önemli şu an. 100 kişinin alması lazım. Kreatör olabilirsin. Kreatör olacağım işte bu simge almak için. Hoş geldin Melisa. Hoş geldin Hebun. Aleykümselam. Ya gençler bak, benim attığım şeyden QR kod veya linkten gidip ödülünüzü almanız lazım. Ya öyle olursa 100 kişi alırsa şeyi alabiliyorum. Oldum ben, eyvallah. Bir bakayım hadi kreatör sitesine. Artıyor mu acaba alındıkça? Ha, %10 olmuş, evet bak. Oğlum %10 olmuş, tamam, bu gitgide artıyor işte. Chat gerçekten alırsanız çok sevinirim. Abi ekran bulanık. Kodu okutacağım. SiracBS çok okutacağım. Valla bütün hesaplardan. Eyvallah kanka bak. Onu halledersek çok yani düşsenize bir kreatör simgem olacak ya ana hesabımdan. Ben de kreatör simgesi olan arkadaş vardır büyük ihtimal. Bakayım bir. Hatta Bilandi de almıştı. Diyeceğim de yok herhalde ya. Benim ana hesapta olabilirdi. Herkes silmesem. On hesaptan alacağım. Eyvallah, hoş geldin Musti. Ulan Şeref, linkimi veriyorum. Çıkmam lazım Sıraç, görüşürüz. Ama oğlum niye linki buraya attın la? Şimdi benimkinden gitmeleri daha da olur. Şeref artmış lan harbi. Neyse görüşürüz. Sena şey yapsana la. Oğlum artıyor harbi. Bak gir YouTube'a. O harıl harıl test çözüyorsun.
YouTube'a gir. Tamam, sonra tekrar YouTube'a gir. La beni eklesene ya kral. Kral eklerim de.
Girdim.
Böyle ya yardımcı olursan eklerim valla, çok sevinirim.
Girdim.
Tamam sen sakin.
Ha, yayında mısın?
Hmm. Şimdi gir bana. Ha. Kanalı ziyareti.
Girme.
<laughs> Bana girme yani, bana gir.
Anladık.
Aa.
Aa.
Giriş yapım mı?
Hayır hayır, elleşme.
Yani el işi.
Oğlum
Oğlum annemin hesabı kayıtlı değilmiş.
ses örttü. Sesi niye örtmüyorsun?
Niye örtülük olsun?
Chat ne haber lan?
Ses örtmedin mi?
Adam olun chat. Örtmedim.
<laughs> Niye örtmüyorsun?
Sen ört.
<laughs> Yani, tamam.
Abi.
Do you get deja vu?
Lan Sirac ekle beni.
Kim lan o?
Lan seni. <laughs> Kapı çaldı yalnız.
Ha, ekleriz de bir sakin olsun.
Ridi Jode Eren.
Annem niye benim?
Kim o?
Sena sakin bak.
Kim o? Ya dostum şaka mı?
486 525.
Gel. Kapıyı örtmezsen. Lan kalk lan yerim.
Aa, Miraç'a da şey yaparız lan. Lan.
Ya dur bir çocuğa. Ridi Jode Eren. Bak. Bunu unutma bak dostum.
Kanka. Sena ses örtme bu.
Bu iyiliğimi unutma dostum.
Kanka oğlum içerik üreticisi olabilmem için bayağı bir şey yapmam lazım.
Ethem bu iyiliğimi unutma.
Abi kanka hiç sorma amına koyayım.
Oha sniper.
Ne oldu biliyor musun?
Hı.
Tahtayı vurdum amına koyayım. Tahtanın
Yayındayız ha şu anda o yüzden.
Tam siktir et. Tahtanın sivri geldi amına koyayım, kafam kanıyor.
<laughs> Abi sniper scan'i de
Nasıl kafan kanıyor?
Bilmiyorum ki amına koyayım.
kaynatayım.
Sen hakimleri ekliyorsun <laughs> Sniper.
<laughs> Ne bileyim. Bir tane Reed Jode Eren'e ekledim.
Moti 32 yazmış. Moti neye 32 yazıyorsun? Oğlum ne diyorsunuz, bekleyin.
Benim soyadımız Sena Kan.
Bekleyin. Siyan hesabı da aldım herhalde. Moti artıyor lan gitgide o yüzde. Bak göstereyim, Moti'ye girsem inşallah bir şey olmuyordur. Bekle gelsin bu hesabı da.
Kanka hoca size PDF attı mı?
Şu an gelmesi lazım.
Yazdı da yazmadım. Yazmadım bir şey.
O ne lan? Ne yapıyorsun lan?
Anam amına koyayım bak. Baksana şuraya bir şey var mı?
Bakayım. Yani kocaman bir kafan var.
Allah Allah.
<laughs>
Okulunun bulunduğu il ne?
Aha geldi.
İl ne oluyor? İlçe ne oluyor?
Oğlum gir siteye, Allah Allah. Tamam gireceğim.
İl Antalya ilçe şey.
Neyse ne?
İl ne oluyordu?
Oğlum iki. Chat bakın lan, 2300 waffle'ım var. Hiç para harcamadım.
Benim soru Miraç bak.
Evet. Sen mal mısın?
Soru
Daha iyi bilmiyorsun ya.
Bakayım kostümlere. Oğlum hiç mi gelmemiş lan? Hiçbiri gelmemiş.
Değil.
Chat bakayım bir. Oğlum arkadaş ekleme yayına mı döndük biz?
Abi yardım et.
Sınav süresi 50 dakika mı?
Oğlum %60 olmuş, bu ne?
Abi, abi ses kapat, abi ses kapat.
Aşırı hızlı artmış.
Abi.
Ne oldu Sena?
Kapat.
Beyler Sena beni sikecek. 5 kişi için o.
Miraç telefon var mı sende?
Kanka buldum. Kanka bak buldum.
2 kişi daha aldı olar.
Abi.
Ay kanka nereye vurdun ama?
Abi.
Sena tamam susar mısın? Bekle, 100 kişinin alması lazım.
Acımıyor. Sana bak nasıl?
20 soru var.
Sana nasıl?
Kanka o ne?
5 kişi için o, 100 kişinin ama.
Ne oldu lan?
Pin için.
Tahta kırarken kafamı patladı.
Biliyorum biliyorum 100 kişi alma. Aldım abi, eyvallah kanka. Ekle beni, o kadar yaptım. Yaptın mı Bampan, ne yaptın la?
Lan oğlum 50 dakika diyor. Çok stres lan.
Aa, kafam.
Tamam sen söyle ID'ni ya.
Ne sıram be?
Ya bilmiyorum. Oyun.pdf.
Şu an herkes silemiyor.
Telefon var mı sende? Ha siktir.
Lan dur, bunu yeni eklemedik değil mi?
Siktir et.
Şu aktif olmayanların partisini silmek zorundayım. Berat'ı da sileyim şimdilik. YT.
Gideyim de amına koyayım bir şey peçete falan bulayım yukarıda.
Lan kanka sana da bir şey yaptıracağım birazdan bak. Telefonunu al gel tamam mı sonra?
Ne yaptıracağım lan?
Çok önemli.
Ah siktir.
Sen telefonunu al gel.
Abi.
Hem Minecraft atarız sonra ha.
Abi bak yardım edeceğim dedim bana.
Kanka demir set çektim amına koyayım.
Evinin
O bir düştüm var ya.
Abi.
<laughs> Hayır lan.
Abi yardım edeceğim demiştim.
Kanka.
O sen abi. Sena'nın hesabında silmişsin.
Kanka.
Tamam ekledim ekledim.
Kanka. Kanka.
Ha.
Balıkçılık yaparak büyülü büyülü kitap buldum.
Oha.
Ne biliyor musun?
Ne?
Verimlilik 4.
Ananı avradım.
Ah kafam ağrıyor.
Babanın hesaba geç bana bak. Ben nasıl sana bakayım kanka.
Abi ya.
Aldım. Aydim Hard Big Furkan Fro. Dur lan. Hard Big Furkan Pro. Hepsini büyük yazdım da oğlum.
Abi sessiz ol bari, yardım etmiyorsun.
Tamam. Sakin. Anırma.
Oğlum yardım edeceğim dedim ya.
Oğlum edeceğim. Sakin bir ya.
Uf, 50 dakika diyorum sana, mısın?
Ya sakin bir sakin. Anırma bir ya. Vallahi. Hoş geldin Mira şunu. Hoş geldiniz de kankalar, yardımcı olursanız çok sevinirim. Ömer hoş geldin. Arkadaşlar son attığım gönderiden benim o linke tıklayarak şey alırsanız gerçekten çok sevinirim. Ağlama ağlama.
Ya oğlum ne ağlamaması, yardım edeceğim dedi, şu anda yardım etmiyorsun.
Oğlum edeceğim diyorum, anlamıyor musun?
Ben de sana 50 dakika diyorum.
Ya sus bir sus.
Yayındasın şu anda.
Sus bir.
Ne zaman edeceksin peki?
Oğlum sus bir.
Sikeyim seni, seni de ya.
Kes ya. Sena kes.
Tamam, anladık.
Hoş geldin. Oğlum niye her gelen ekle diyor? Sakin arkadaşlar, ben burada kreatör simgesi almaya çalışıyorum. Lütfen sniper <laughs> skin ekledim kanka. Arkadaşlar yani bir yan hesabından almadığınız varsa yardım ederseniz sevinirim. Yayın niye iki kişi gözüküyor abi, bu nasıl iş ya? Bir yayında olan var mı onlardan istesem? Starcore yayında mı hala? Yok şey. Bir yayın şeyine bakayım. Lan ekledim ekledim Emir. Bek.
Ne yazmış? Bilmiyorum Seda. Ekrana paylaştım. Çağrı 2 dakika yukarı alır mısın demiş. Şeyi mi görmek istiyorsunuz? İsimleri mi görmek istiyorsunuz? ID'leri.
Hmm.
Bakın arkadaşlar. Evet Zengin, teşekkür ediyorum. Abi kulun köpek... Arkadaş tövbe estağfurullah. Kul köpek ne arkadaşlar? Saçma sapan yazmayın.
Hmm.
Seda Çelik abi demiş. Evet demiş. Şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Daha fazla bir şey yapamam. Yani kimler var bunlar işte. Hayır, 100 abone gelmezse döndürmeyeceğim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Normalde ben bu yayını 1,5 saat falan düşündüm arkadaşlar. 1,5-2 saat civarında.
Hmm.
Abi kaç klan kaldı şu an, kapattım mı bazılarını?
Bu kim lan, Bero BS? Amık ya, nasıl yapacağız Nasırlı? Hoş geldin Sonic. Sonic, Sonic senin yeni hesabın vardır kanka, yardım etsen olur mu be? %60'da kaldı bu da. Allah sağ oldum. Hoş geldin Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin geçme Hüseyin. Arkadaşlar yardımcı olur musunuz be şey CREATOR olabilmem için? Love. UB'ye söyle. UB yayında mı? Oğlum ya. Chat mi gitti?
Yo, gitmemiş. Hoş geldiniz. Hüseyin aleykümselam kanka ama selam yazıp durma. Hoş geldin Murat. Arkadaşlar aranızda yani yardım edecek var mı? Tamam kanka 79 kalsın. Al ben de 100.000 kupayım da yardımcı olmazam. Kanka eğer almadığın yan hesabın varsa benim bu son gönderimdeki QR kodla veya linkle beraber ödülünü alsan olur mu? Ya waffle alsan ya da waffle veya şey alsan da oluyor herhalde, cici kutusu. O benim bu şeyimle gidip son gönderimdeki linkle beraber gidip alsan olur mu? Benim aga ya. Ha nasıl hasta denesene bir hesaplarından tıklamayı. Yine girip waffle alabiliyorsun herhalde Moti'nin dediği gibi. Okey Kenan. Ha? Murat kanka eğer bu ödülü almadığın bir hesabın varsa o gönderdeki linke tıklayıp o senin Supercell Store olacak. Oradan waffle'ını veya cici kutunu alabilir misin? Alırsan gerçekten çok destek olmuş olursun. O kreatör simgesini alabilmem için. Lütfen arkadaşlar. Aleleyley, aleley. Ya ne yapacağız ya? Kanka linke girdim. Okey. Sıraç kanka ne oluyor şimdi ben anlamadım. Kanka al eğer bu senin bu ödülü almadığın bir hesabın varsa veya aldığın hesap da olur. Oradan bu link benim bu son gönderimdeki linke tıklayıp oradan ödülünü alır mısın? Supercell Store'a göndereceksin. Oradan ödülünü alır mısın ya? Ondan sonra şey olacak işte. Artacak o yüzde. Ya kreatör simgesi alabilmem için valla. Çok destek olmuş olursun. Yokla olmuyor. Hoş geldin Keyfi YouTube. Eyvallah Sanson. Nasıl nasırlı? Aldığın hesap olmuyor ha. Abi yayındayım. Hoş geldin kanka da. KFT YouTube kanka destek olur musun ya kreatör simgesi alabilmem için? Hı. Bilmiyorum ama yardım edeceğim diyorum sen anla.
Abi 50 dakika
Önemli şu an sadece.
50 dakika var.
Ne yapacağım yapmak için? Kanka bu ödülü almadığın bir hesaptan benim son gönderimdeki linke tıklayıp oradan ödülünü alman lazım.
Şu an oğlum bir dur.
Waffle'ını muffle'ını.
Kuştan
Sen kes lan, ne şey gördüm. Ne gördüm lan?
Ya şaka yapıyorum.
Tam kes be o zaman. Önemli şu an yani. Ben böyle şey olduğunu nereden biliyorum? İlk BG paylaşım onu aldım. Tam tam sorun yok. Aa, kestim lan Nita'yı. Oh my god. Oha, ne yaptım lan? Ödül 1 uykusu ve 80 waffle, evet. Soru yok ya. Nasıl yeni hesap açsan kanka? Kanka yeni hesap aç valla, çok mantıklı değil mi? Hatta Şeref sen de aga lütfen yüzer tane hesap açın ya. Şeref 50 hesap açsa, Nasırlı sen 50 hesap açsan var ya hallederiz ha bak. Eyvallah Murat, adamsın. Arkadaşlar destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Ben de 100'den çok Gokmail var zaten. Harbi. Kanka almadıkların yok mu onlardan? Bir daha ben konuşma ve bir daha almayacağım. Ne anlatıyor bu? Okuyamadım. Daha almadığım hesap var ama sen beni görmüyorsun. Bye bye trip diyor. Duygu sömürüsü abi 20 40 mailim var. 9 hesap. İşte ama yapmayacağım. Ya niye yapmayacağım? Ama ne yaptım lan? Ekle dedin, ekledik işte. Duygu sömürüsü zaten yaptığın yok da. Yani ne amacı ne bu yaptığının? Oğlum ekle dedin, ekledik işte yani, daha ne yapayım? VS mi atacaktım seninle orada yani işi gücü bırakıp? Sen şarjım bitti.
Abi amına.
Sen ne izliyorsun lan?
Durdurdum şeyi.
Ha, durabiliyor muymuş?
Hayır, çıktım.
Ha.
Formu geri şey yapıp çıktım.
Ha ya ne güzel strese soktun beni orada ya.
Ama gireceğiz. Yayını kapattıktan sonra.
Tamam tamam. Ama kodu 3 gokma ile kod geliyor böyle işe. Tamam kanka, 3 tane de olsa olur vallahi, çok yardımcı olmuş olsun. Ama sorun yok artık. Kankacığım benim için sorun var. Sen ya alırsan gerçekten aşırı destek olursan 100 kişiye ben nasıl dağıtacağım bunu? O yüzden aşırı yardımınız lazım.
Ya hoca niye böyle bir şey atıyor ki? Stresten gebereceğim ama.
Sen al.
Gençler olur mu be? 3 taneye zaten açtım. Aldın mı? Benim de sorunum benle vs atmam. Tamam gel atacağız lan vs. Ama yap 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 öyle atacağız bak. Yapman lazım çünkü. Ya ilk sen ya bak. Söz 5 5 karakter, bütün karakterlerle bile vs atarım o şeyi yaparsak. Sen yap gel. Bir bakayım hatta şu an yüzde kaç? %90 şu an chat. Bir kişinin daha alması lazım şu iksirleri alabilmem için herhalde. Ama 100 kişi olması lazım o diğer kreatör simgesini alabilmem için. Ben bunu Clash of Clans'ını mı aldım yanlışlıkla? Dur ben bir tüccara bakayım. Tüccarın ödülleri. Clash of Clans. Haydi Clash Royale. Clash Royale'lisini de alayım mı lan iksirin? Clash Royale olanlar var mıdır? Aha. Clash Royale'lisini de yapak aslında iksir almak için. Harbi lan dur atmayı deneyeyim bir.